1, 2, 3 pardon. Ha, arıza mı var?
Buyurun.
Şimdi toparladık hocam.
Tamam.
Tamam. Efendim tekrar birlikteyiz. Podcast stüdyolarımızdan sizlere sesleniyoruz. Kocaeli Kitap Fuarı'ndayız. 15. Uluslararası Kocaeli Kitap Fuarı'nda ve yanımızda çok saygıdeğer bir konuğumuz var. Futbolun içinden gelen Kocaeli Spor'umuzun teknik direktörü Selçuk İnan bizimle birlikte.
Tamam.
Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Nasılsınız Selçuk Hocam?
Biz çok iyiyiz, şükür. Buraya geldim, fuarı şu anda geziyorum. O kadar çok mutlu oldum ki gençlerimizin bu kadar ilgi gösteriyor olması, okumayı seviyor olması beni çok mutlu etti. O yüzden hemen sözlerimin başında emeği geçen herkese teşekkür etmek istiyorum. Başta Büyükşehir Belediye Başkanımız, Büyükşehir Belediyesi. Şu an burada ortam çok güzel.
Hocam zaten sizi futbolun içinden biliyoruz. Şehrimizin de takımının teknik direktörüsünüz, Kocaeli Spor'umuzun. Bu şehirde Kocaeli Spor'a ciddi bir rağbet var. Taraftar grubu belki Türkiye'nin en güçlü taraftar gruplarından biri. Size kitap fuarını soracaktım ama aslında biraz da vaktimiz sınırlı olduğu için direkt Kocaeli Spor'dan giriş yapayım istedim.
Doğru. Ben zaten bir şeyler söyledim, yine de söylerim.
Evet. Taraftar grubunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Kocaeli Spor'un taraftarını, onlara bir şey söylemek ister misiniz?
Tabii ki onlara zaten her zaman ne zaman fırsat bulursam duygularımı dürüst bir şekilde dile getiriyorum. Burası aynı zamanda bir spor şehri, bir futbol şehri. Taraftarlar, insanlar takımlarına gerçekten sahip çıkıyorlar ve aidiyet duygusu var. Bu beni çok mutlu ediyor. Taraftar grubuyla ilgili de söyleyeceğim, yani bugüne kadar 8 maç yaptık. Neredeyse hepsinde başrollerdi. Takımlarını hiç yalnız bırakmadılar. Bize çok fazlasıyla destek oluyorlar. Bizim için çok önemli bir güçler. Onlardan tek ricam bu desteklerini her zaman devam ettirsinler. Bu oyuncular onların oyuncuları, bu takım onların takımı. Şu ana kadar yaptıklarını devam ettirseler bizim için fazlasıyla yeterlidir.
Eyvallah hocam. Biraz böyle bir geçmişe gidelim.
Tamam. Tabii. <laughs> Buyurun.
Önümüzde milli takımımızın bir maçı var.
Evet.
Yine Kocaeli'de oynanacak. Bir milli takıma gitmek istiyorum hocam. Sizin çok efsanevi bir golünüz var.
<laughs>
İzlanda'ya attığınız bir free kick golü. Bu golle ilgili böyle sizden ufak bir değerlendirme alayım. Bu golü atarken atmadan önceki duygularınız, attıktan sonra ve ondan sonraki süreç, çok ufak bir değerlendirme alabilir miyim?
Tabii milli maçlar oyuncular için çok özeldir. Başka duygularla oynuyorsunuz o maçları. Dolayısıyla da kazanılmış her zafer bizim için hep değerliydi, çok önemliydi. O golle ilgili tabii çok önemli bir tarafı var çünkü anlamı da var. O maçtan sonra eğer kazanırsak biz Avrupa Şampiyonası'na gitmeyi garantiliyorduk.
Evet.
Birkaç tane sonuç da bizim lehimize bitmişti. Eğer bir gol olursa gruptan çıkacaktık ve uzun aradan sonra ki ülkemiz zor bir süreçten geçiyordu. Böyle bir dönemde Avrupa Şampiyonası'na gitmek insanlar için çok değerli ve önemli olacaktı. Bunu biliyorduk.
0-0'dı maç, 10 kişiydik. Aslında o maçı kazanmak zordu da. Hep içimden, bunu daha önce anlattım gerçi ama hep içimden ya acaba bir frikik olsa bu anı, bu olayı değiştirebilir miyim diye hep düşünüyordum. İçimden geçiriyordum ki nasip oldu. Benim golümle Avrupa Şampiyonası'na gitmiş olmak da tabii beni çok mutlu etti. Ayrıca onurlandım çok kendimce. Unutulmayacak bir anıydı benim için. Ama hani kimle konuştuysam o topun başına geçtiğimde herkes gol olacağını hissetmişti. Aynı şekilde ben de öyle hissetmiştim. Çok güzel bir anıydı benim için ama.
Biz de aynı şekilde hocam ekran başında o golle zaten son dakikalarda atılmış bir goldü ve aynı sizin anlattığınız şekilde inanılmaz bir coşku yaşamıştık.
Evet.
Bir de şöyle bir soru yöneltmek istiyorum sevgili hocam.
Buyur.
Sizin isminiz Selçuk.
Evet.
Selçuk, merhum Selçuk Yula'nın isminden gelme sanırım.
Doğrudur.
Bu bilgiyi ben buldum. Selçuk Yula da Fenerbahçe'nin efsane golcülerinden birisi. Sizin isminiz Fenerbahçe'nin efsanesi Selçuk Yula'dan gelme fakat siz ezeli rakip Galatasaray'ın bir efsanesi olarak futbol yaşamınızı tamamladınız ve şimdi de Kocaelispor'un teknik direktörüsünüz zaten.
Hı.
Bu konuyla ilgili bir değerlendirme talep edebilir miyim?
<laughs> Evet, babam Fenerbahçeliydi. Bunu hiç gizlemedim hayatım boyunca. Ama tabii demokrasi <laughs> böyle bir şey. Kendi hayatımı kendi istediğim gibi yaşadım. Çocukluğumda hep Galatasaray'a karşı bir sempatim vardı. Çok seviyordum. Bunu da hiç gizlemedim. Dolayısıyla da böyle bir tercih yaptım. Galatasaray'a gittim. İyi ki de gitmişim. İyi ki de kaptanlık yapmışım. Kupalar kazanmışım. O dönem için o benim hayatımdaki profesyonel andı. En mutlu olduğum andı. Yaptığımız şeyler, kazandığımız başarılar silinmeyecek. Dolayısıyla da üzerimizdeki belki de o Galatasaraylı Selçuk badiresi hep kalacak ama biz profesyonel insanlarız. Bugün hayatımın en güzel günlerini yaşıyorum belki de. Teknik direktör olarak Kocaelispor camiasındayım. Çok büyük bir camiadayım. Bunu biliyorum. İnsanların desteği, bana karşı olan sevgisi, saygısı beni ayrıca çok mutlu ediyor. Dediğim gibi zaman geçiyor, oyuncuyduk. Babam başka takımlıydı. Ben farklı takımlarda oynadım. Şimdi teknik direktörüm. Farklı takımlarda çalıştım. Şimdi Kocaelispor'dayım. İnşallah burada uzun süre hocalık yapma fırsatım olur ve hep beraber Avrupa Kupalarına katılma hedefini inşallah yakalarız.
Hocam bir de Kocaelispor'la ilgili bu yılki hedeflerimiz zaten malum. Lige yeni çıktık.
Evet.
16 yıl aradan sonra çıktık Süper Lig'e. Kocaelispor Ligi çok istedi Süper Lig'i. Ve Süper Lig'de siz teknik direktörsünüz aslında. Bir numaralı insansınız. Bununla ilgili neler söylemek istersiniz?
Tabii bu şehrin 16 yıldır bu anı beklemesi aslında tartışılması gereken ayrı bir konu. Bu kadar futbolla içli dışlı şehrini, takımını seven bir yerin sürekli ligde olması ve şehrini bir şekilde ülkesini Avrupa kupalarında temsil etmesi lazım. En büyük hedefim benim tabii ki yeni bir takımız, yeni kurulduk. Zor bir süreçten de geçiyoruz. Bu adaptasyon süreci kolay olmayacak, olmadı da şu ana kadar. Ama bundan sonrası için hedefimiz hep yukarılarda olmak, ülkemizi Avrupa'da temsil edebilmek. O yolda da hep beraber inşallah çalışıp o hedefi yakalayacağız hissediyorum.
Şimdi hocam ben size bazı kelimeler söyleyeceğim. Böyle tek kelimelik cevap almak isterim. Mümkün mü bu?
Mümkün ama çok da zamanımız var ama hemen <laughs> tamam.
Çok vaktim hemen hemen bitireceğiz. Hemen bitireceğiz hocam.
Antrenmanımız da var. Evet.
Kocaeli Spor.
Şu an bizim için her şey.
Her şey. Milli takım.
Gurur,
İzlanda.
onur,
Bir yemek.
dolma.
İdol.
Futbolcu olarak mı, teknik direktör olarak mı?
Teknik direktör.
<laughs> Yok diyeyim.
Futbolcu olarak.
Önceden Zidane'dı.
VAR.
İyi ki.
Taraftar baskısı.
<laughs> Yok. Bende yok.
Bir kitap ismi de alayım hocam.
En son dönemlerden söyleyeyim. Jose Saramago'nun Körlük kitabı beni çok etkilemişti. Özellikle bu pandemiden sonra okumuştum. Onu söyleyebilirim. Farklı bir bakış açısıydı benim için. Farklı bir kitaptı yani okurken. O bir de Zülfü Livaneli'nin bütün kitaplarını okudum ama kardeşimin hikayesi biraz etkilemişti beni.
Son olarak Süper Lig.
Heyecan.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Sağ olun.
İyi ki katılım sağladınız. İyi ki kitap fuarındasınız.
Teşekkürler, sağ olun. Sağ olun, çok teşekkür ederim.
İnşallah Kocaelispor'da bu yıl hem Süper Lig'de kalıcı olur hem de hedeflerimize doğru ilerleyen zamanlarda yükseliriz.
İnşallah hadi. İnşallah ki seneye biz de burada oluruz inşallah tekrardan.
İnşallah hocam.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Teşekkürler, iyi yayınlar.
Efendim biz devam edeceğiz. Selçuk İnan bizimle birlikteydi. Kocaelispor'umuzun